Arkadaşlar selamlar. Yeni bir devlogda karşınızdayım. Biraz da oyunu anlatacağım sizlere tekrardan. Ee, bir bomba çözme oyunu bu. İki tane item seçtik. Bu itemler bize yardımcı oluyor bomba çözmemizde. Doğru kablo gösteriyor. Bunu kesiyoruz. Bunu kesince fokus puanımız düşüyor. Fokus puanları da şu işe yarıyor. Bitince e, bir item seçemiyoruz o roundda. Diğer item kullandık. Bu da rakibi rakibin teli kesmesini zorluyor. Ve item kullanmadan yapıyor bunu. Bizim de itemlarımız bitti. Son kablo. Evet ve rakip patladı şu an. Evet, rakip geri geldi. Item seçecek. Biz de seçeceğiz. Bomba tekrar geliyor. Fokus puanımızı arttırdık. End turn item'ını kullandık. Rakip sıra ona geçti. Rakibe geçti sıra. Bu da fokusunu düzeltti. Evet, biz de patladık. Vitality puanımız düştü. Evet, rakip bizde alay ediyor. Evet, biz artık item'ı seçemiyoruz. Tamamen şansa kaldı. Önceki devlogda eklediğimiz kedi geçti şu an. Üçte bir şansa çalışıyor bu. Ya geçip gidiyor. Ya geliyor bombayı patlatıyor ya da hiç çıkmıyor. Üçte bir şansımıza. Evet, patladık ve ilk roundu kaybettik. Vitality'lerimiz bitti. İlk roundu biz kaybetmiş olduk. İşte burada da onu gösterdim. Bu kısımda onu yaptım. Ee, buraya kadar yaptım en son. Sonraki devlogda görüşmek üzere.